E, merhabalar, ben Adem Özdere. E, Esenyurt Belediyesi'nde voleybol derslerine bakıyorum. Öncelikle burada e, her şeyden çok çocukların birlik ve beraberliğini sağlamak, çocukların gelişimi açısından burada antrenmanlarla devam ediyoruz. Derslerimiz e, yazın ve kışın ara tatilde ve e, yazın devam etmek üzere e, bu iki dönemden oluşuyor. Çocukların birbiriyle beraber olması, sosyalleşmesi, çocukların biraz daha e, birbiriyle vakit geçirmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. E, çocuklar da çok sağ olsun velileriyle beraber e, katılım sağlıyorlar. E, şu an gayet iyiyiz, iyi gidiyoruz. Ee, inşallah böyle devam edeceğiz.
Benim adım Melis, soyadım Keskin. Ee, burası bana çok şey kattı. Voleybolu sevdirdi Aras Hoca bize. Ee, alıştırmalar yapıyoruz, smaç çalışmaları yapıyoruz. Ee, blok öğreniyoruz.
on bir yaşındayım, Trabzonluyum. Sömestr'da boş zamanlarımı değerlendirmek için buradayım. Burayı çok seviyorum, çok mutluyum. Koçlarıma da çok teşekkür ediyorum.
Selamımız olacak. Evet. Evet, tolyo, tolyo. Dağılma, fazla dağılma. Hayır, devam et. Üç, dört, beş, iki, üç. Sıcak, başla. Fazla. Çalıyor. Könye.
Ben Yağmur Yolcu, tekvando branşında spor yapıyorum. Bu sporu çok seviyorum. Daha önce yarışmalara da katıldım.
Ben Şerif Yılmaz, tekvando antrenörüyüm. Esenyurt Belediye'mizin sömestr tatilinde on dört branşta yapılan spor faaliyetlerinde bütün çocuklarımızın faaliyetlerde katılmasını öngörüyoruz. Dersten kalan geri zamanlarımızda çocuklarımızın mutlaka buradaki sportif faaliyetlerimizden yararlanmasını istiyoruz ve mutlaka bekliyoruz çocuklarımızı.
Bırak kenarda kalsın Cemil. Elini ileriye doğru uzatacaksın. İndireceksin. Sonra ileriye doğru uzatıp vuracaksın. Anladın mı? Tamam. Masanı bir kere çek. Güzel. Bir daha vurmaya çalış. Tamam. İsmim Murtaza Buyruk. Derslerde ilk başta tutuş teknikleriyle başlıyoruz. Adımlamalar. Daha sonra masa çalışmalarına geçiyoruz. En son aşamada da maç yapacak düzeye kadar çocuğu getirip buradan mezun ediyoruz.
Adım Ceren Esila Yurtsever. Ee, kort tenis ve masa tenisi yapıyorum ve kent forehand öğreniyorum arkadaşlarımla beraber. Herkese tavsiye ediyorum, bütün arkadaşlarıma sağlıklı bir yaşam için herkes spor yapmalı.